Zehire yemekli veriyoruz. Dumu Ebe'ye de bugün yemek verdim. Diğerlerine hepsine et, evet. Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Küçüklerin yemek vakti. Kışındır bol bol et veriyorum. Hani yazın bu kadar vermiyoruz. Çünkü yaz köpekler enerjilerini atamıyorlar. Hava sıcak, bunalıyorlar. O yüzden kışın et vermek daha güzel. Biraz 10 kilo yetmediyse biraz daha getirelim istiyorsan. Periz Bey'imiz. Ben yemek yerken bana karışma diyor. Kocaman kafası var manyağın. Goroboş. Uy bizim Goroboş. Zehir yemeğini yediğine göre kimsenin yemeğine karışma. Vallahi bak Hırço seni tutar. Hırço seni tutar. Aldı bir tane vallahi. <laughs> Bakın. Bunun yavrusu var, düşünün yani. Bakın balık gibi. Vallahi balık gibi. Hiçbir şekilde zehirin zayıf düşmesine izin vermedim. Günde kaç defa veriyordum. Bak vallahi hırço tutacak bunu. Gel gel sen bir tur at. Tuvaleti falan da yap, seni içeri alayım gel. Bak. Hırçodan medet uyumuyor. Hırço da böyle bir horluyormuş izlenimi veriyor. Bizim köpekler yemek konusunda. Bak. Oo, tamam biraz.
Tamam Hırço. Hey. Yemek konusunda bizim köpekler hiçbiri yemeğini paylaşmıyor. Hiçbiri. Ya zaten öyle ya, köpek yemeğini korumuyorsa kendini nasıl korusun? Manyak. <laughs> Az kalsın gümbürtüye gidiyordu. Gel. Zey gel, Zey gel. Gel sana bir iki parça et vereyim. Sen yedikçe biz veriyoruz. Zehir Hanım. Aa, ne var? Şimdi orada durursa onlardan biri zehiri tutabilir. Ya zehirde de öyle bir iştah var ki. Vallahi siz ne kadar verirseniz o o kadar yer. Dur Zehir, dur. Bekle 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 bekle. Bekle orada sana şurada güzel bir pay ayıralım he. Dur git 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 git. Git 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 git. Git git önümden git. Çabuk koş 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 koş. Ulan Zehir koş. Bak şuna bak. Gel. Gel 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 gel. Gel gel dur. Dur. Sana şimdi burada verirsem. Bırak koş. Koş önümden koş. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Bak bak. Gören de hiçbir şey <laughs> yemedi zannedecek. Manyak. Al. Dur değil. Yani et bu sonuçta. Ne olursa olsun yine de yiyorlar. Ya ben yavrulara çok fazla baktığım için yavrular çok kilo almışlar. Bak bak. <laughs> Tombikleri görüyor musunuz? Manyaklar. Manyaklar. Bak bak ne dedim ben size? Bak yani yemek için yapmıyor. Yavrularına götürmek için yapıyor bunu. Bak. Bak yemeyecek. Görüyor musunuz? Yani yavrularına götürmeye çalışıyor. Çıkamazsın. Bak götürüp saklayacak.
Ya bunu içeri götürürse düşünün, yavruları yerse. Ya Allah korusun ya, kemiktir memiktir. Her şey olur yani. O yüzden Zehir lütfen orada ye. Zehir orada ye lütfen. Nereye gideceksin acaba? Bakın hani millet zannediyor ki açtır. Aç değil bak. Götürüp saklayacak. Yani şimdi şey var, o mekanizma o yavrularına götürecek bakın. Bakın. Aç kapıyı, yavrularıma götüreceğim diyor. Bakın görüyor musunuz? Bak nasıl etrafta dolaşıyor bak. Bak bir şekilde içeri girmeye çalışıyor bakın. Bak görüyor musunuz? Bak yavrularına verecek yani. Şimdi müsaade edersek ne olacak? Yavruları etçil olacak. Et yiyecekler. Gerçi yavruları yiyemez ya. Yani o küçükler o şeyleri yiyemezler. Bir de öyle şey ne diyorlar ona ya, böyle yani sert kemikler değiller yani. Aslında yavrular bunlardan hiçbir şey olmaz da. Ama yine de o yesin öyle içeri gitsin. Dumu Bey bitirmişsin Dumu Bey. Dumu Bey de bugünlerde bayağı bir iştahı açılmış. Vallahi Dumu Bey'in iştahı güzel açılmış. Ya zaten yani köpeklerin yiyişinden belli yani. Bakın yavaş yavaş umurlarında değiller. Çünkü yani öyle aç değiller. Yani günlük yemeklerini yiyorlar öyle yavaş. Gel gel Zehir gel. Ben seni açayım. Zehir gel Zehir gel. Gel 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 gel. Gel gel. Sen içeri geç. Artık yavrularınla beraber git o ziyafeti çek. Bakın gördünüz mü? Yani bu doğanın işte doğanın gerçek şeyi bu. Mesela biz diyoruz ya yok onu yemesin, bunu yemesin, şey yapmasın. Ama aslında doğanın kuralı bu yani. Mesela diyelim kurt yavrularına ne götürüyor? Et götürüyor yani. Ne götürecek? Yani onu içeri koymasam o orada öyle dolaşacak akşama kadar. Yani sırf yavrularına vermek için. Şimdi belki de ezip yavrularına veriyordur. Zehir de zindan da gerçekten yavrularına muhteşem bakıyorlar. Bak. Gördünüz mü? Daha yok mu diyor. Daha yok mu götür yavrularıma vereyim diyor. Bak. O götürdü yavruların önüne koymuş, yavrular kemiriyor. <laughs> Vay seni deli vay.
Aferin, bugünlerde bayağı kilo aldı. Zalo. Şu an Zalo seçiyor artık içinden. Onlar yemeğini yesin. Bir Nisko Bey'e bakalım. Bakalım Nisko Bey ne alemde ne yapıyor. Çok verdik ya. Keşke ne yapmasaydık. Bakın Reyna. Daha bayağı var. Zalim bile bayağı var. Çok bayağı var. Bu bey yedikçe ben ona daha çok yemek vermek istiyorum ama bence bu ona yeter ya. Değil mi Dumu? Değil mi Dumu? Evet, Dumu güzelce bir yamağını yedi. Hepsinin de karnı tok olduğuna göre onları artık rahat bırakalım. Ah, gel dışarı çıkalım. Şu kapıyı da şöyle şöyle açık dursun. Zehir! Bak Zehir! Kendin götürüp yavrulara veriyorsun, sonra yavrulara karışıyorsun. Bak yapma bunu. Az önce seni övüyorduk. Manyağa bak ya. Azra okuldan gelmiş. Onlar yesin bakalım, biz bir Nisko Bey'e bakalım. Nisko Bey ne yapıyor? Ne alemde? Sen yedin mi yamani? Yemeği yiyor, sonra da o tabağı alıp oynuyor onunla. <laughs> Nisko bayağı kilo aldı manyak ya. Baksanıza. Böyle döşlü bir köpek olacak bu belli yani. Değil mi Nisko? Döşlü mü olacaksın? Karnın doydu mu senin? Atla. Atla Nisko. Nisko atla. Nisko atla. Seni manyak Nisko seni. Durun ya, dumana biraz daha vereyim. Valla duman böyle yedikçe benim de iştahım açılıyor. Bakın manyağı verdim, bak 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 götürüp saklıyor, bak görüyor musunuz? O da artık yemiyor. Karnı doydu. Ben belki bir iki parça yer ama yemiyor, durun. Biraz şöyle şuradan biraz alalım. Dumu Bey'e götürelim. Dumu Bey hazır yiyorken verelim de yesin.
Çünkü hepsine fazla fazla verdik yani. Dumo dumo. Dumo da dumo. Al şuradan al. Al al al. Ha, aferin. Ay iyi vallahi Dumo'nun iştahı bugünlerde iyi açılmış o. Yedikçe yiyor. Bunlar hala yavaş yavaş. Beraz bak, Beraz'a çok çok fazla verdiğim için Beraz içinden seçerek yiyor. Beraz. Periz. Periz de Periz. Periz'in yemek konusunda şey çok kötü yani. Beraz'a asla yaklaşamazsınız. Hiçbir şekilde Beraz'ı yemek yerken yani kesinlikle Beraz'a karışmamak lazım. Beraz'dan uzak durmak lazım. Zindan. Bakıyorum da hepsini yemişsin. Al sana bir tane daha. Onu da ye. Biraz bak seçme. Seçme, hepsini ye. Ha, nasıl? 10 kilo yiyor manyak. Neyse yer o yer o öyle yavaş yavaş. Hepsini yer. Dumo da orada yiyor. Reyna galiba aldı etini içeri gitti. Yok burada. Tamam o da yesin. Zehir ve yavruları da tok. Hepsinin keyfi de yerinde. Karınları tok. Ben artık yavaş yavaş içeri geçebilirim. Sabah kalkıyorum böyle akşama kadar köpeklerle, onların yemeğiyle, temizliğiyle, suyuyla uğraşıyoruz. İşleri bitiriyorum, öyle içeri geçiyorum. Misko Bey, onlar inşallah yer. Hava bozuk arkadaşlar. Şimdi fırtına çıkacak belli. O yüzden erkenden hepsinin yemeğini verdim.
Fırtına çıkmadan şimdi bunlar bir güzel yemeklerini yedi ya. Şimdi içeri geçecekler. Kulübeleri biliyorsunuz, tavanları ısı yalıtım, altına toprak, üstüne de ot koymuşum. Yani böyle sıcacık, çok güzel. Onlar böyle yatarlar. Ta ki tilkiler gece gelip onları rahatsız edene <laughs> kadar. Tilkiler gerçekten çok rahatsız ediyor. Evet değerli dostlar, şimdilik kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun.